Sonbahar operasyonları bitti. Şimdi kış operasyonları başladı. Arkadaşlarımız binlerce operasyon yapacaklar. Nisan on beşe kadar. Kar, kış, dolu, tipi, rüzgar, soğuk, hiçbir şey dinlemeden o tepe senin, bu da benim, her tarafta olacak.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, terörle mücadele kapsamında kış operasyonlarının başladığını bu sözlerle duyurmuştu. Eli kanlı örgütle mücadelede hava ya da arazi şartlarının engel oluşturmayacağını da vurgulamıştı. Dediği gibi de oldu. Üst üste gerçekleşen operasyonlar örgütü yok olmanın eşiğine getirdi. Terörle mücadeledeki bu başarıda en büyük paylardan biri özel operasyon birliklerine ait. Onlar çetin arazi koşullarında, zorlu iklim şartlarında ya da meskun mahallerde gözünü budaktan sakınmayan kahramanlar. Jandarma Komando Özel Asayiş Komutanlığına bağlı JOPER timleri. Verilecek her türlü görevi başarıyla yerine getirmek için canlarını hiçe sayıyorlar. Onlar bu zamana kadar sayısız operasyonda görev alan jandarmanın en seçkin timleri. Yalnızca özel görevlere gidiyor ve kararlılıkla mücadele ediyorlar.
JÖAK Komutanlığına bağlı özel operasyon timlerinin görevleri, diğer jandarma birliklerinin imkan ve kabiliyetlerini aşan, özel malzeme, teçhizat ve eğitim gerektiren, e, bina, uçak, tren, deniz araçları gibi yerlerde rehineli ve rehinesiz özel operasyonlar icra etmektir. Ayrıca büyük çaplı cezaevi olaylarına müdahale etmek, büyük çaplı toplumsal olaylara müdahale etmek e, ve kırsalda ve meskun mahallede terörle mücadele harekatı yürütmektir.
JOPER timleri iki bin on beş iki bin on altı yıllarındaki Hendek terörü sırasında da sahadaydı. O operasyonlara tanıklık eden isimlerden biri de Gazi Yarbay Necmettin Tetik.
O tarihte Adıyaman Jandarma Özel Harekat Tabur Komutanıydım. Nusaybin'de devam eden bu operasyonlar sırasında bölücü terör örgütü mensuplarının önceden döşedikleri el yapımı patlayıcıları uzaktan kumandayla patlatmaları sonucunda bir Haziran iki bin on altı tarihinde yaralandım. Tedavi sonucunda sol gözümün tamamını, sağ gözümün görüş kapasitesini ise yüzde ellisini kaybet-, kaybederek Jandarma Genel Komutanlığı'ndan malul gazi olarak emekliye sevk edildim.
Bir yıl sonra yeniden görevine dönen Yarbay Tetik, halen bu birliğin eğitim ve öğretim başkanlığını yapıyor. Sıcak Nokta ekibi de bu özel timin meskun mahal operasyonlarına nasıl hazırlandığını yerinde görüntüledi.
Öncelikli olarak keskin nişancılar uzak mesafede konuşlanıyor ve hedef binayı gözetliyorlar. İçerideki terörist ve rehine sayısı tespit edilerek timle iletişimi sağlanıyor. Sonrasında ise zırhlı araçlarla hedef binaya yaklaşıyorlar.
Şu anda JOPER timleriyle beraber operasyonun gerçekleşeceği noktaya intikal ediyoruz. Operasyonda Kobra, Kirpi ve Ejder Yalçın araçları kullanılıyor. Kullanılan silahlarsa tamamen yerli yapım olan Kale K C R tipi silahlar.
Tim önce binanın etrafını tamamen kontrol altına alıyor, ardından da duvar ve kapılara patlayıcı yerleştiriyor.
Keskin nişancılar ve zırhlı araçlarla hedef binanın çevre emniyeti sağlandıktan sonra üst kattan girecek olan JOPER timleri Jandarma Havacılık Birliği'ne bağlı helikopterle bölgeye intikal ediyor. Biz de sıcak nokta ekibi olarak bu özel time eşlik ediyoruz.
Son aşamadaysa binaya gelen helikopterli tim hızlı iniş tekniğiyle olay yerine intikal ediyor. Tüm timler arasında koordinasyon sağlandıktan sonra da binaya giriliyor. Özel operasyon timleri aynı anda hedef binadaki birçok noktada arama yapıyor, rehineleri kurtarıyor ya da teröristleri etkisiz hale getiriyor. Ve ele geçirilen teröristler kontrollü olarak binadan tahliye ediliyor.
Özel operasyon timlerimizde görevli tüm personelimiz profesyonel personelden oluşmakta. Hepsi istekli personelden oluşmakta ve özel olarak seçilmektedir. Seçilen personelimizi birçok kurslarla eğitim seviyelerini en üst seviyeye getirmekteyiz. Tüm personelimiz her türlü hava ve arazi şartlarında görevlerini en iyi şekilde yerine getirecek eğitimlerine sahiptir.
Operasyonlar ve eğitimler sırasında yüksek teknolojiyle üretilmiş pek çok araç kullanılıyor. Dünyada sadece sayılı ordunun envanterinde bulunan Eşek Arısı isimli mini insansız hava aracı da bunlardan biri. Teröristlerin kabusu haline gelen bu insansız hava aracı on santimetre boyunda ve yalnızca on sekiz gram ağırlığında. Mini bir helikopteri andıran eşek arısının menzili tam bir virgül altı kilometre. Küçük bünyesinde tam iki kamera taşıyor. Tespit ettiği görüntüleri de bin kilometre mesafeden anında iletebiliyor.
Bir diğer cihazsa duvar arkası görüntüleme sistemi. Operasyon öncesinde binayı çepeçevre saran timler, içerideki canlı sayısını bu cihazla tespit ediyor. İçerideki ısıyı belirliyor, bir anlamda yapının röntgenini çekiyor. Bir diğeri ise kapı altı görüntüleme sistemi. Kapı altından yerleştirilen bu cihazla da bina içi net bir şekilde görüntülenebiliyor. Böylece içerideki teröristlerin ya da rehinelerin durumuna bakılarak bir müdahale planı oluşturuluyor. JOPER timlerinin görev alanı hayli geniş. Özel eğitimli timler bugüne dek yurt genelindeki birçok terörle mücadele operasyonuna iştirak etti ve operasyonların başarıya ulaşmasında önemli roller üstlendi. JOPER timlerinin görev alanı yalnızca yurt içiyle sınırlı değil, ihtiyaç duyulduğunda da sınır ötesi operasyonlarda da vurucu güç olarak üstün kabiliyetleriyle görev alıyorlar. Tim personeli, jandarma komando birliklerinde görev alarak tecrübe kazanmış, liderlik vasıfları yüksek ve üstün yetenekli gönüllü jandarmalardan oluşturuluyor.
Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı kurulduğu günden bugüne kadar birçok başarılı operasyonlara imza atmıştır ve bundan sonra da aynı şekilde görevlerini yerine getirme azim ve kararlılığındadır. Özel operasyon timlerimiz için başarılamayacak görev, aşılmayacak bir engel yoktur.